Herkese yeni bir videodan tekrar merhaba. Bugün size ben listeleme yaparken kullandığım bir tane trikten bahsedeceğim. O yüzden çok uzun bir video olmayacak ama bence etkili ve öğretici bir video olacak. Şimdi ben ne yapıyorum? Bazen bunu her zaman uygulamıyorum tabii. Ürün bazında, ürünün listesine göre ve bazı belirlediğim kriterlere göre bunu uyguluyorum. Şimdi ben mesela bir ürün buldum diyelim ve ürün eBay'de gerçekten de satıyor. İşte üç tane beş tane satıcısı var bu ürünün ve listeleyeceğim artık, karar verdim. Ben listeleme yaparken o listede bulunan, o ürünü kaç kişi satıyorsa en tepedeki kişinin başlığını birebir alıp kendi listeleme ekranında kopyalıyorum. Yani başlık kısmına kopyalıyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü ben sıfırdan bu ürüne gireceğim için zaten halihazırda yukarıda olan insanlar var. Ben de çok altlarda kalmayayım diye başta zaten halihazırda tutmuş bir başlıkla bu liste yarışına girip biraz daha yukarılara çıkmaya çalışıyorum. Burada neyi değiştiriyorum? Tabii ki de burada birkaç tane değişkenle listeye girmeye çalışacağım. Atıyorum mesela adam on liraya satıyorsa ben e, karıma bakıp fiyat kırıyorum. Ürünün görsellerini değiştiriyorum. Veya ekstra olarak da açıklamasını biraz daha net ve daha fazla detaylı bir şekilde yazıyorum ki adamdan bir farkım olsun. Ama müşteri tarafından düşünecek olursak adam mesela o ürünü almak için eBay'de arama motoruna yazıyor. Yani o adam öne çıktığı için, yani daha çok sattığı için demek ki iyi bir başlık koymuş oraya. O başlık da aynı bu şekilde ben de çıkacağım için ben belki biraz daha aşağıda çıkacağım o adama göre tabii ki. Ama müşteri aşağı doğru kaydırdığında çok fazla kaydırmasına gerek yok. İşte bir iki tık kaydırdığında, ki zaten ben de başlığı çok altlarda ve ikinci, üçüncü sayfalarda belki de çıkmamak için aynı başlığı kullanıyorum. Aşağı indiğinde benim listelememi görecek ve benimki daha iyi bir liste olacağı için veya onun için daha uygun bir teklifte olacağı için beni tercih edecektir diye bir strateji uyguluyorum. Ya bu her üründe tabii geçerli olmuyor. Nasıl geçerli olmuyor? Her üründe bunu yaparsanız tabii ki de tutacak diye bir şey yok. Bunun e, dinamikleri çok farklı. Belki de benim bunu kanıtlayamayacağım şekilde farklı ama ben bunu uygulayınca geri dönütler almıştım. Tabii ki de bunu her listelemeye yapmıyorum dediğim gibi. Bazı ürünlerde bu tarz fırsatları görünce bunu değerlendiriyorum ve böyle bir strateji izliyorum bazı ürünleri listelerken. Siz de bunları deneyip test edip tabii ki de uygulayabilirsiniz. E, geri dönüş alırsanız zaten tutmuştur demektir. Ve ekstradan bu stratejide şunu çağrıştırsın. Aklınıza gelen farklı listeleme türleri olur, herhangi başka bir şey olur. Bunları denemekten kesinlikle kaçınmayın. Aslında bu e-ticaret olayı biraz da test, test işi. Yani biz bir gördüğümüzün birebir aynısını kendi mağazamıza da kopyalayacağız diye bir şey yok. Biz bir şeyleri farklı yaparız. Bakarız belki daha güzel çıktılar verir. Yani daha çok satış yaptırır bize. O yüzden ufak tefek bazı parametreleri değiştirerek bu şekilde ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Benim buradaki testim aynı başlıkta iki satıcı olarak düşünürsek beni ve çok satan kişiyi, fiyat kırarsam mı daha çok satış alacağım? Yoksa daha iyi görselle karşısına çıkarsam müşterinin daha çok satış mı alacağım? Burada biraz da bunları test ediyorsun aslında. Bunu şöyle de değiştirebilirsiniz. Aynı ürünün birebir aynı görselini koyarsınız adamla, çok satan kişiyle. Başlığını değiştirirsiniz. E, bu da tersten bir şey oluyor. Yine teste çıkıyor. E, aynı başlık, aynı fotoğraf koyarsınız. Bu sefer fiyatı değiştirirsiniz. Gibi gibi birçok bunun değişkeni ve farklı versiyonları vardır. Bunları test edebilirsiniz. Ben sadece size burada ufak bir tecrübemi anlatmak istedim. Böyle şeyler deneyin, test edin ve uygulayın diye. Evet, bu video kısa bir videoydu. Daha çok bunun gibi videoları görmek istiyorsanız lütfen aşağıya yorumlarınızı yazın. Hepsini okuyorum ve hangi tarz videoları görmek istiyorsanız onları da aşağıda belirtin. Daha çok hangi videoları görmek istiyorsanız, hangi tarz videoları görmek istiyorsanız bunları yorumlarda belirtirseniz ben de bunlara göre hareket ederim ve sizin daha çok istediğiniz ve görmek istediğiniz videolarla karşınıza çıkarım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.